İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle böyle bebek patiği yapımı paylaşacağım. Şöyle patiğimizin dikilmiş hali bu şekilde. Eğer isterseniz siz bu kısmı pembe yaparak kız çocukları için de yapabilirsiniz. Şöyle arkada da şöyle çıt çıt diktim. Bakın bu şekilde dikilmemiş hali de bu şekilde. Patiğimize uç kısımdan başlıyoruz. dört ilmekle başlıyoruz. Daha sonra da ilmek arttırarak başlangıçta ve sonunda sadece modelimizin ön kısmında başlangıçta ve sonunda arttırma işlemi yapıyoruz. Belirli sıra yapıp daha sonra da diğer istediğimiz bir renkle yine aynı şekilde devam edip bu sefer arttırma yaptığımız gibi her iki yandan da eksiltmeyi yapıp en son yine dört ilmeği düşürdükten sonra da yine belirli sıra yap-, yaptıktan sonra modelimizi bitiriyoruz. Modelimizin yapımı bu şekilde. İlk olarak dediğim gibi dört ilmek atarak başlıyoruz. İsterseniz hemen yapımına geçelim. Bunun için normal patiklik ip kullandım. Şiş numaram da üç. Bir de şöyle kenarlarını, şu uç kısımlarını dikmek için isterseniz düğme, isterseniz de çıt çıt kullanabilirsiniz. İsterseniz hemen yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle dört tane ilmeğimle on beş diş yaptım. Şu bakın şu ipim bu tarafta, burası modelimin ön kısmı. Şimdi on dört sıra yaptıktan sonra ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bir tane başlangıçta hemen arttırma yapıyorum. Diğer ilmekleri ters örüyorum. En sonda bir tane kal-, kaldığında bir ilmek daha arttırdım. En son ilmeğimi düz olarak ördüm. Çeviriyorum. Burası iç kısım. Burada arttırma yapmıyorum. Burada bütün ilmekleri düz olarak örüyoruz. Arttırma, eksiltme yapmadan bu şekilde örgüme devam ettim. Şimdi ön kısımdayım. Yine ilkini boşaldım. Bir tane arttırma yapıyorum. Diğer ilmekleri yine bu şekilde ters örgü olarak örüyorum. Yine bir tane sonda arttırdım. En son ilmeğimi de düz olarak ördüm. Çevirdim. Bu kısımda yine ilmekleri normal örüyorum. Ters örgü olarak örüyorum haroşa. En son ilmeğimi de yine düz olarak ördüm. Çevirdim. Bakın ilmek sayımız iki, dört, altı, sekiz oldu. Yine ön kısımdayız. İlkini örmeden aldım. Bir tane arttırma yaptım. Diğer ilmekleri yine ters olarak örüyorum. Sonda bir tane kalana kadar.
Bu şekilde. Sadece ön kısma gelince arttırmamızı yapalım. Toplamda ilmek sayımız yirmi dört olana kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle ilmek sayım yirmi dört tane olana kadar ön kısmın başlangıç ve sonundan birer tane arttırma yaptık. Şimdi hiçbir arttırma yapmadan şöyle şuraya da şöyle işaret koyacağız sonra şu şekilde ters örgüye devam ediyoruz. En son ilmeği yine düz olarak şöyle ördük. Şu en son yaptığım sıraya bakın, şu en son şöyle şuraya bir tane işaret koyuyorum. Şimdi arkadaşlar buradan bu sırayı şu işareti koyduğum yerden itibaren toplamda sekiz sıra yapacağız. Yani arttırmadan sonra sekiz sıra daha yapıyoruz. Arttırma ve eksiltme yapmadan sadece yirmi dört ilmeğimizle beraber bakın şu işaret en son dişim bir diş yaptık. Bu şekilde toplamda sekiz sıra olana kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle ön kısmımızda toplamda bakın şöyle iki, dört, altı, sekiz sıra yaptım. Şu şekilde. Şimdi diğer rengime geçiyorum. Mavi ipimi iç kısımdayken mavi ipimizi bağlayalım. Beyaz ipi de koparttık. Beyaz iple işimiz kalmadı. Şimdi ilk ilmeği renk değişimi yaptığım için ilk ilmeği de ördüm. Diğer ilmeklerin de hepsine yine aynı şekilde devam ediyorum. Sadece ters örgü örüyoruz. En son ilmeği yine Düz olarak şöyle ördüm. Modelin bakın ön kısmındayız. Şimdi model ön kısmına da aynı şekilde yine devam ediyoruz. Sadece ters örgü, arttırma, eksiltme yapmadan. Şimdi mavi ipimizle de toplam sekiz sıra olana kadar ters örgüye devam ediyoruz. Bakın şu şekilde bir sıra yaptık. Bu şekilde sekiz sıra olana kadar devam edelim. Evet, şöyle mavi ipimizle de şöyle saydığımız zaman iki, dört, altı, sekiz sıra yaptık. Yine ön kısımdayız. Şimdi ilk ipimi örmeden aldım. İkinci ve üçüncü ilmeğimi bir alıyorum. Burada bir tane eksiltme yapmış olduk. Şimdi diğer ilmeklerimi aynı şekilde devam ediyorum. Sonda üç tane ilmeğim kalana kadar ters örüyorum. Bakın şu iki taneyi de bir aldım. En sonuncusunda düz olarak ördüm. Burada başlangıçta ve sonunda eksiltme yaptım. Çeviriyorum. Yine ilkini örmeden aldım. Diğer ilmeklerin hepsini ters olarak örüyorum. Yine ön kısmına döndük. Yine ilkini örmeden alıyorum. İkinci ve üçüncüyü bir aldım. Yine burada eksiltme yaptım. Başlangıçta ve sonunda eksiltme yapıyoruz. Sadece modelin ön kısmında. En son üç tane kalana kadar şöyle örüyorum. üç ilmeğim kaldı. İkisini bir alıyorum. Sonuncusunda düz olarak ördüm, çevirdim. Şimdi yine modelimizin iç kısmındayız. Burada yine arttırma, eksiltme yapmadan devam ediyorum. En son ilmeği de düz olarak ördüm. Yine ön kısmına geliyorum. Yine ön kısmında da başlangıçta ve sonunda birer ilmek eksiltiyorum. Toplamda dört ilmeğim kalana kadar eksiltmelerimi sadece ön kısımda yapıyorum.
Evet, ilmek sayım dörde düşene kadar eksiltmemi yaptım. Şimdi normal ilk başlangıçta şurada başlangıçta yaptığımız gibi dört ilmekle devam ediyoruz. Bu şekilde ön ve arka kısımda sadece ters örgü olarak şöyle örüyoruz. Sadece ters örgü. Bu şekilde arkadaşlar on beş sıra olana kadar dört ilmeğimizle devam edelim. Evet arkadaşlar, şöyle on beş sıra olana kadar şöyle mavi ipimle de yaptım. Şimdi kesme işlemimizi yapıyoruz. Şöyle ikisini bir alıyorum. Bütün ilmeklerimizi şu şekilde kestik. Şimdi arkadaşlar dikme işlemimize geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şöyle iğnemiz. Evet arkadaşlar, şimdi mavi rengimizi şöyle iğneme geçirdim. Dikerken arkadaşlar ön kısım burası, iç kısım burası, şöyle katlıyorum. Şu şekilde çizgilerine dikkat edelim. Bakın şu beyazın ilk başlangıcıyla mavinin ilk başlangıcına şöyle iğnemi geçirdim. Bu şekilde dikişimizi yapıyoruz. Bakın şu uç köşe kısmında tam buraya yapıyorum. Köşe kısmından sonra da bir diş yine iğnemi batırdım. Sadece bir diş şeklinde olacak. Burayı bir daha dikiş şöyle geçeyim sağlam olsun diye. Şöyle ipimi koparttım. Şimdi diğer kısım. Yine köşeden şu ilk başlangıç mavi ve beyaz rengimin olduğu kısma şöyle hemen dikişimi attım. Yine bakın köşe kısmını, şu uç kısmını yaptım. Şimdi buradan üstten bir dişte yapıyorum. Buradan bir daha geçiyorum sağlam olması için.
Şöyle düğümümüzü atalım. Bakın arkadaşlar bu şekilde. Şöyle bakın bu şekilde arkadaşlar. Şu ipleri isterseniz şöyle şu şekilde bağlayabilirsiniz. Şöyle isterseniz de benim yaptığım gibi şu uçlara çıt çıt ya da düğme dikerek şöyle arkada birleştirebilirsiniz. Bu şekilde. Modelimiz arkadaşlar bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.